Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. The Room'un oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına sizlerle birlikte göz atacağız. The Room gerçekten ilginç bir oynanışa sahip. Daha doğrusu tam manasıyla bulmacaya dayalı bir oyun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi bir odada geçiyor ve odanın içerisindeki farklı kasaları, farklı kutuları açmaya çalışıyoruz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan oyunumuza ilk girişi yapalım ve oyunun ilk dakikalarına hep beraber bir göz atalım. Evet, e, oyunumuza ilk girişi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir kasayla karşılaşıyoruz ve bu kasayı açmaya çalışacağız. Yani e, az önce de dediğim gibi oyunun tam anlamıyla asıl olayı bulmaca çözmek arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Çevrede bulduğumuz farklı notlarla birlikte e, bir nevi bulmacamıza ipucu bulabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şurada bir tane anahtar var. Ne iş abi? Evet, şöyle bir çevirelim. Evet, şu anahtar buranın. Arkadaşlar ben sizlere sunmadan önce buraya kadar oynamıştım. Bundan sonrasını da bilmiyorum. Sizlerle birlikte bakacağız. Evet, ne diyor abi? Feed me and and arrive. Evet, e, böyle görmüş olduğunuz gibi ilginç notlar var. Bu arada bir tane mercek mi abi bu? Evet, mercek aldık. Evet, şöyle bir bakalım. Mercekten görebiliyoruz. Yalnız ne diyor? Hmm. Evet, lens lazım arkadaşlar. Bir lens gözü bulmamız gerektiğini söylüyor oyun bize. Evet, gördüğünüz gibi böyle ilginç eski bir kasa var önümüzde. Şöyle bir bakalım abi. Ve bu kasayı açmaya çalışacağız. Hmm, evet, double click, focus on the note. Hmm. Evet, zehirlenmekten falan bahsediyor. İlginç olmuş. Evet, şöyle bir geçelim. Bu ne abi? Evet, bir anahtar girişi daha bulduk. Yalnız bayağı ilginç bir anahtar girişi arkadaşlar. Yalnız onun için anahtara ihtiyacımız var. Evet, şurada ne var abi? Hmm. Evet, bir anahtar girişi daha bulduk.
Evet, burada ilginç bir mekanizma var. Evet arkadaşlar, bu kasayı bir şekilde açmaya çalışacağız. Bu ne abi? Talisman. Evet, bin sekiz yüz yedi yılında yapılmış anladığım kadarıyla. Hmm, evet, hemen şöyle bir bakalım. Sol üst tarafta soru işareti var arkadaşlar. Bir nevi bize, e, durumla alakalı ipuçları veriyor. Yani, e, oynarken bunu okumanızı tavsiye ederim. E, muhtemelen ilerleyen dönemlerde bir Türkçe yaması çıkacaktır oyuna. Ve çıktığı zaman da çok daha, e, bizler için en azından iyi olacağını düşünüyorum. Evet, ne iş abi? Su, water. Evet, e, kasanın ayaklarında su, hava, ateş. Ama bir dakika, ne iş? Oo, evet, evet, anahtarı bulduk. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir, e, gizemli ve, ve tam manasıyla bulmacaya dayalı bir oyun. Gerçekten. Evet, şöyle bir bakayım abi. Bir saniye. Evet. Ne iş abi? Dur bakalım. Hmm. Evet, e, bu anahtar anladığım kadarıyla arkadaşlar az önceki anahtar deliklerini açacak. Masanın şuraya da bir bakmak istiyorum. Burada da neymiş? Dünya, yani toprak. Evet, dört elementin isimleri yazıyor. Evet, şöyle bir olaya bir girelim bakalım. Evet, tam oturdu abi. Ne iş abi? Hmm. Evet, mekanizmayı açmayı başardık yalnız ne işe yaradığını henüz çözemedik. Bu arada anahtarımızın şeklini uyduralım. Evet. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar gerçekten oyun, e, çok ilgi çekici bir oyun. Özellikle böyle, e, bulmaca oyunlarını seviyorsanız gerçekten ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bir oyun arkadaşlar. Gayet de kaliteli görünüyor. Evet, bu arada bir anahtar aldık abi. Ne iş?
Hmm, evet. Gazoz açacağına benziyor abi aynı. Yalnız ben şuradaki şekille, evet. Buradaki şekli birleştirdim. Evet. Niye abi bu? Hmm, kayıp lensimizi bulduk arkadaşlar. Daha doğrusu gizli lensi bulduk. Evet abi. Şöyle bir tıklayalım. Oo. Evet. Bu ne abi? Şeytani semboller mi var? Ne iş? Evet. Lensle çok daha farklı görünüyor. bin sekiz yüz yedi yılında yapılmış abi. Kasa ilginç. Bu ne ya? Evet. Doğru şekilleri doğru yere getireceğiz. Anladığım kadarıyla arkadaşlar. Ne iş? Abi bir dakika dur. Şuradan bir olaya gireceğiz. Evet. Burası oldu. Soru işaretinde ne diyormuş? Hmm, evet. Düşündüğüm gibi arkadaşlar doğru pozisyonlara getireceğiz şekilleri ve ortaya düzgün bir şekil çıkartmaya çalışacağız. Evet. Oturdu mu? Yalnız şurayı da şöyle yapsak nasıl olur? Hmm. <laughs> Evet. Buradaki kombinasyonu çözmemiz lazım arkadaşlar. Hemen şöyle bir şekil değiştirelim abi. Bir saniye. Evet, burayı çözdük. Evet, şurayı da hallettik. Yalnız bir dakika abi, şöyle yapalım. Hmm, evet, şöyle yapsak.
Evet, hala çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, burası da oldu. Bir saniye. Evet, galiba şimdi çözdük. Evet. Nihayet. Evet arkadaşlar, kasayı açmayı başardık. Bu ne ya? Evet, içeriden farklı bir kutu çıktı. Bu arada ilk bölümü tamamladık. Yalnız kasanın içerisinde kasa yapmış abi elemanlar. Evet, şimdi de bu kutuyla uğraşacağız anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bir bakalım abi. Bu arada hemen ben şöyle mercekten bakmak istiyorum diyecektim. Evet. Hmm. Bir bakalım abi. Evet, rakamlar var arkadaşlar. beş, yedi, altta bir şey var mı? Hmm, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakış açımıza göre rakamları bulabiliyoruz. Evet. beş, altı, yedi. Üstte ne var abi? Dur bakayım. Yok. Burası değil. Hmm, evet. beş, altı, yedi, iki. İlginç. Ne iş abi? Evet, şöyle bir yapalım. beş, altı, yedi, iki. Evet, bir kapak açıldı ve sivici aşağı doğru kaydırdık. Abi bunun her tarafından bir şey çıkıyor. <laughs> Evet. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bir oyun. Ee, yani tam manasıyla e, bulmacaya dayalı bir oyun. Dilerseniz e, ilk videomuzu burada noktalayalım. Eğer sizlerden yeterli beğeni gelirse ara ara sizlere oynanış videolarını sunabilirim. Eğer bulmacalardan hoşlanıyorsanız bu oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gayet keyifli ve güzel bir oynanışı var. Özellikle atmosferi biraz böyle gerilim hissi yaratıyor arkadaşlar. E, farklı bir oyun olmuş. Gayet de güzel olmuş. Steam'de beş dolarlık bir e, fiyat etiketine sahip arkadaşlar. Fiyatı da gayet uygun. E, dediğim gibi e, bulmaca türü oyunlardan hoşlanıyorsanız bu oyunu tavsiye edebilirim. E, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.